Herkese merhabalar. Kliniğimizde cilt analiz cihazımız Myset'i size tanıtmak istiyorum. Myset özellikle cildinizin analizini yapıyor. Gelecekte oluşabilecek spot yaşlanma, kırışıklıklar, oluşacak lekeler, bunların hepsini haritasını çıkarıyor ve cilt yaşınızı hesaplıyoruz. Ve daha sonrasında da hangi tedavilerle şu anki cilt kalitenizi arttırabilir ve düzeltebiliriz bunu anlıyoruz. Aynı zamanda yanlış kozmetik ürün kullanıyorsanız, fazla miktarda kullanıyorsanız, mental stresiniz varsa ve bu cildinize yansımışsa bunların hepsini anlayabiliyoruz. Özellikle beslenme ile ilgili sıkıntılar var ve bunlar da cilde yansıdıysa yine burada detaylı raporda çıkıyor. Ben kendimi koydum. Göreceksiniz. Burada benim cilt yaşım bu arada tabii ki de mevcut olduğum yaştan daha genç çıkmış. Özellikle baktığımızda spot yaşlanma, sensitivite pardon, hassas bölgelerin ısı haritasıyla görüntüsünü yapıyoruz. Daha sonra spot yaşlanmayı değerlendiriyoruz ve eğer herhangi bir tedavi almazsak ilerideki durumu görüyoruz. Eğer toksin uygulamaları yaptırmaz ve cildimize bakmazsak gelecekte oluşacak kırışıklıkları ve yerlerini tespit ediyoruz. Ve en önemlisi genetik olarak belirlenen aslında porlarımızın genişliği. Yaşla beraber porlarımız genişliyor ve bu porlarımız nerede, nereleri bizim sıkılaştırma ihtiyacımız var bunları görüyoruz. Bütün bunların hepsinin analizini yaptıktan sonra bize bir cilt yaşı ortaya çıkıyor ve bir takım önerilerde bulunuyor. Bu şekilde detaylı bir analiz sonrası tedavinin etkinliğini de objektif olarak anlamamızı sağlayan Myset'i e, kullanıyoruz. Kliniğimizde sizleri de değerlendirmeniz için bekleriz.